Bak Yekta, insanın parası biter, yine kazanır. Eli ayağı tutsun yeter ki. Ne bileyim, itibarı gider, umudu gider. Onlar da geri gelir. Omurgası sağlamsa insanın her zordan dipçik gibi çıkar. Ama sen başkasının ekmeğine göz dikecek kadar onurunu kaybetmişsin Yekta. Çok yazık. Onur gitti mi geri gelmez. Hülasa ben avukatından memnunum. Buyur. Bu da taksi paran. Zahmet oldu.
Sadece iyi haber Aysun.
Bence iyi haber. İcra takibi kesinleşmiş. Fiili haciz işlemleri için icra müdürlüğüyle görüşüp gün belirlenmesi gerek.
Tamam, kapat.
Başka ceset olmadığına emin miyiz canlar?
Yok komiserim.
Eren, bunlar bir aile olabilir mi? İkisi kadın, ikisi erkek, dört ceset bir de yaşayan bir çocuk.
Vallahi olası savcım. Tablo ona benziyor.
Kayıp bildirimlerinde bir aile var mı ona bakalım.
Anlaşıldı savcım.
Parmak izi alabilecek miyiz?
Savcım bakacağız. Deformasyon var ama dediğim gibi sonuna kadar zorlayacağız.
Eren bak söyledim bir daha söylüyorum. Hakikaten can yakarım. Basına asla bilgi sızmayacak.
Merak etmeyin savcım, ben de.
Bana çocuktan saat başı bilgi geçin. Burada da öyle baktık, bir şey bulamadık, gittik falan yapılmasın. Gerekiyorsa kuyunun dibindeki bütün balçığı çıkarsınlar, sersinler, kurutsunlar, incelesinler. Tüm araziyi de detaylı incelesinler. Giriş çıkış yasaklansın. Çevrede kamera görüntüsü, tanık ne varsa toplayın.
Anlaşıldı savcım.
Bu kadar insanı buraya taşımak da atmak da kolay olmamıştır. Mutlaka bir tanık vardır. Ayrıca bu isimsiz ihbar nereden yapılmış, kim dinlemiş, ne demiş bana ayrıntıları öğren. Kaydı duruyorsa dinleyeceğim. Bilgilendir beni.
Anlaşıldı.
Sen cesetlerle birlikte adli tıbba geçersin. Oradakileri de sıkıca tembihle. Umut'u bunların başına dik, gözlerini ayırmasın. Tamam mı?
Emirler sırasıyla anlaşıldı sayın savcım.
İyi günler Zeliha Hanım.
Oo Ceylin Hanım, hoş geldiniz. Buyurun, oturmaz mıydınız?
Yok, çok teşekkürler, oturma. İstediğimiz dosyaların örneklerini gönderdiler mahkemeden. Ne kadar zarif ve incesiniz. Bir kamyon dolusu dosyayı 3 günde inceleyip bitireceğimi düşünmeniz gerçekten gururumu okşadı.
Ama yanılmışım. Baksanıza siz hemen işe koyulacağınıza benimle çene çalmaya gelmişsiniz.
Hakimin kalemiyle görüşüp süre isteyeceğim. Bizzat bunu söylemeye geldim buraya.
Elbette meslektaşım, bu en doğal hakkınız. Ama hakim bey emekli oluyormuş. <sighs> Bu demek oluyor ki dosyalar devredilecek. Yeni hakimin de konuya vakıf olması bir zaman alacak tabii. Gerçi bizim için bir sorun yok. Çünkü benim müvekkilim zaten suçsuz.
Müvekkiliniz suçsuz.
Hı hı.
<laughs> İnsanlara kampanyalı ürün diye indirim ayağına son kullanma tarihi geçmiş ürünleri sattı müvekkiliniz. Bu nasıl suçsuzluk? Tavuktu, etti, sucuktu, sosisi derken ne varsa kakalamışlar. Bu insanlar da bu ürünleri satın alıp ailelerine, çocuklarına yedirdiler. Hepsi zehirlendi, perişan oldular. Dua edin ki hiç kimse ölmedi bunun sonucunda.
Ceylin Hanım, ürünlerin son kullanma tarihi diye bir şey var. Hiç duydunuz mu? Keşke yemeden önce bir dikkat etselermiş. Hatta satın almadan önce okusalarmış. Ben şahsen hep öyle yapıyorum.
Öyle mi? Güzel. Güzel, istemiyorum ben süre falan, tamam? Süre falan istemiyorum. Ben gerekirse yemem, içmem, uyumam, hatta nefes almam. Bütün dosyaları hatmederim. O duruşmaya girer, sizi de oraya gömüp oradan öyle çıkarım.
Ne yapıyorsun sen orada 2 saattir mıy mıy mıy?
Bitti zaten Zeliha Hanım.
İyi, bittiyse çık dışarı.